Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili gençler, değerli arkadaşlar, öncelikle Allah'ın selamı üzerinize olsun. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün biraz farklı bir konuya girmek durumundayım. Bildiğiniz gibi sözün bittiği yerdeyiz. Kelimelerin tükendiği hani zor zamanlar vardır. Bazen dil kalbimizde ve ruhumuzda hissettiklerimizi ifade etmekten çok aciz kalır. Merhum Akif'in ifadesiyle ağlarım, ağlatamam, hissederim, söyleyemem. Dili yok kalbimin, ondan ne kadar bizarım. Tam da dilimizden bizar olduğumuz bir zamandan geçiyoruz. Fakat hak ve hakikat bitmedikçe söz de bitmez, söz bitmeyecektir. İman oldukça imkan hep var olacaktır. Bu sebeple bugünkü dersimizde öbür derslere ara vererek Gazze ve Filistin'le ilgili bazı fikirlerimi, düşüncelerimi ifade etmek ve bazı kitaplardan söz etmek istiyorum. Öncelikle insanlık olarak hepimiz günlerdir emsali görülmemiş bir zulme ve vahşete şahit oluyoruz. Her gün sivil ve masum halkın üzerine yapılan hayasız saldırıları seyretmekle iktifa ediyoruz. Bu saldırılarda binlerce insan vahşice katlediliyor. Masum insanlar can veriyor. Bütün insanlığın gözü önünde okulların bahçelerinden, yetimhanelerden, hastanelerin bahçelerinden bebek ve çocuk cesetleri toplanıyor. Günlerdir Filistin'de vatanın, toprağın, onurun, haysiyetin, hürriyetin nasıl bir milletten gasp edildiğini izliyoruz. Üzülerek. Her yaşta ve her durumdaki insanın en alçak şekilde nasıl katledildiğini, geleceğe dair umutların nasıl yok edildiğini, insanlığın o vicdanına olan güvenin nasıl yitirildiğine hepimiz şahit oluyoruz. Aslında önce bunun adını doğru koymak lazım arkadaşlar. Filistin'de olup bitenler sadece Hamas veya Filistin meselesi değil. Artık sadece Arap-İsrail ihtilafı değil, sadece bu coğrafyanın meselesi değil. Aslında bütün insanlığın ortak meselesidir veya ortak meselesi olmalı. Bugün Filistin'de, Gazze'de olup bitenlere karşı çıkmak için Müslüman olmak gerekmez.
İnsan olmak, sadece insan olmak yeterlidir. Zira bu Siyonist ideolojinin kanlı savaş makineleriyle işlediği bu büyük cinayet aslında sadece Filistinlere karşı işlenen bir cinayet değil, bütün insanlığa karşı işlenmiş büyük bir suçtur. Bu suçun bir doğrudan mağdurları var, bir de muhatapları var. Doğrudan mağdurları masum çocuklardır, mahzun annelerdir, şifa bekleyen hastalardır. Bir açık hava hapishanesinde açlığa mahkum edilen, yoksulluğa, yokluğa terk edilen, özgürlüğüne el konulan, yurduna, mukaddesatına saldırılan onurlu bir Gazze halkıdır, Filistin halkıdır. Bu cinayetin bir de muhatapları var. Muhatapları ise aslında bütün insanlıktır. Bütün dünya milletlerinden, bütün inançlardan, insanlık onuruna sahip olan her insandır. Bütün dünya kamuoyunun yaşananlarda bütün insanlığın ahlaki sorumluluğu vardır. Çünkü yalanlarla, böyle adalet terazisini yanlış kurarak bu zulmü onaylamak bir yana, ona karşı sessiz kalmak dahi tarihin görebileceği en büyük insanlık cürümlerindendir. Zira burada önemli olan insandan ziyade insanlığını yitirmek çok daha büyük bir ziyandır. Telafisi mümkün olmayan bir hüsrandır insanlığı yitirmek, insanlığın vicdanını yitirmek. Bir tarafta sayılara döktüğümüz binlerce insan kaybediyoruz. Aslında diğer tarafta bütün beşeriyetin özü olan insanlık cevherini yitiriyoruz. O meşhur hastane enkazının altında sadece o çocuklar kalmadı, aslında bütün insanlık kaldı. Biz kaybettik, onlar kaybetmedi aslında. Dolayısıyla birileri okyanus ötesinden o bütün aşağılık kibriyle uçağına binip İsrail'e gelerek Siyonist olmak için Yahudi olmaya gerek yoktur diyebilir. Ben de buradan diyorum ki Filistin davasına sahip çıkmak için, mazlum Gazze'lilerin yanında yer almak için Müslüman olmaya gerek yok. Sadece insan, sadece insan olmak gerekir. Bugün meşhur bir atasözüne dönüşmüştür İslam dünyasında: ehlu ehli Gazze ehlul izze. Gazze ehli izzet ehlidir. İzzet sahibi olmak isteyen her insan, aziz olmak isteyen her Müslüman aslında mazlum Gazze'lerin yanında yer almak zorundadır. Bizler sevinçlerin de hüzünlerin de vakur taşıyıcıları olmak zorundayız.
Dolayısıyla anın hükmüne, anın vacibine uygun tavırları mutlak surette göstermeliyiz. Hem insan olarak hem de Müslümanlar olarak. Sevgili gençler, aslında bugünlerde yaşadığımız bu büyük acılara karşı bizim oradaki kardeşlerimize yardımcı olmak, bu zulme karşı çıkmanın ötesinde mutlaka yapmamız gereken hususlar vardır. Bunlardan bir tanesi, bir defa bu zulüm ve vahşet bugün başlamadı. Yani biz daha dünyaya gelmeden başladı. Yaşadığımız bu zulüm ve vahşeti her gün insanlığa karşı işlenen bu cinayetleri anlamak için hep birlikte önce 100 yılın öncesine gidip bugünün kötülük tohumlarının, zulüm tohumlarının, haksızlık tohumlarının nasıl ekildiğini görmemiz gerekiyor, anlamamız gerekiyor. Bilhassa her Müslüman gencin bugün etrafında yaşadığımız bu acıları, katliamları, vahşetleri, savaşları, vekalet savaşlarını vesaire bütün bunları anlamak için bu kötülük tohumlarının 100 sene önce bu topraklarda nasıl ekildiğini öğrenmesi, bilmesi gerekiyor. Bunu da bilmek için benim iki önerim var. Birisi, eğer Arapça biliyorsanız, Arapça bilenler için Mısırlı meşhur yazar rahmetli Abdülvahhab el-Mesiri'nin müthiş kitapları var bu konuda. Gerçekten şahıs hayatını tamamen bu konuya adadı. 3 ciltlik Siyonizm Ansiklopedisini böyle bütün sayfa sayfa okumanızı tavsiye ederim. Belgeleriyle ortaya konulmuş çok güzel bir eserdir. Eğer Arapça bilmiyorsanız, özellikle Fransız Müslüman düşünür, mütefekkir, benim de çok sevdiğim, Allah gani gani rahmet eylesin, Garaudy'nin, Roger Garaudy'nin ki 2012 yılında vefat etti, dilimize çevrilen 3 kitabını bugünlerde bilhassa her gencimizin, her öğrencimizin okumasını tavsiye ediyorum. Sadece size değil, yani Türkiye'de gerçekten bu konuları anlamak isteyen, hak ve adalet terazisinde tartmak isteyen her münevver insanın ben bu kitapları okumalarını tavsiye ediyorum. Kitapları getirdim önümde. Garaudy aslında bu kitapları yazdığından dolayı çok ağır cezalara çarptırıldı. Eserleri sadece Fransa'da değil, Avrupa'da, Amerika'da birden yasaklandı. Enteresandır, Macaristan'da bir adam tercüme etti, Macarca'ya tercüme etti diye adamı hapse attılar. Yayıncısını da hapse attılar. Bilhassa bu İsrail Mitler ve Terör, yani şu kitap, İsrail Mitler ve Terör kitabını yayınladıktan sonra vefatına kadar Adeta yokluğa mahkum edildi. Hatta ben şahsen çeşitli manipülasyonlarla cenazesinin bile cezalandırıldığını düşünüyorum. Çünkü şahit olduklarım var. Cenazesi bildiğiniz gibi maalesef bir Müslüman gibi namazı kılınarak defnedilmedi. Vasiyeti var denildi tırnak içerisinde ve yakıldı. Külleri de bir denize atıldı. Vefat ettiği gece hiç unutmam. O geceyi ben Diyanet nöbetindeydim ve başkan sıfatıyla Paris'teki büyükelçiliğimizle diyaloğa geçerek sabahlara kadar heyetler gönderdim evine, ailesine, eşine, kızına ve bunu önlemeye çalıştım. Yani böyle gidip Paris'teki bir camide bütün Avrupa'daki Müslümanları toplayarak kendisine karşı son vazifemizi yerine getirmek istedim. Fakat bu mümkün olmadı, buna gücüm yetmedi. Şimdi bu üç kitap, bu kitaplardan birincisi İsrail Sorunu, Siyasi Siyonizm diye bir kitap. Gerçekten özellikle burada tarihi masal mitlerin, efsanelerin dinle karıştırılarak bir ideolojiye ve o ideolojinin küresel bir örgüte nasıl dönüştüğünü çok güzel tahlil ederek bizimle paylaşıyor Garaudy. Şu ikinci kitap ise İsrail Mitler ve Terör kitabı ise, bakın bu kitabın ilk cümlesini sizinle hasreten paylaşmak istiyorum. Diyor ki girişin ilk cümlesi, bu kitap bir sapkınlığın tarihidir. Bu sapkınlık vahyedilmiş bir kelamı harfi olarak ve seçmeci bir tarzda okumak suretiyle dini, Allah'ın dinini siyaseti kutsallaştırmanın bir aleti yapmaktan ibarettir. Bu kitapta çok önemli. Hasreten üçüncü kitap ise çok daha büyük bir kitap. İlahi Mesajlar Toprağı Filistin adlı kitap. Burada ise Filistin tarihi var. Filistin'in hem İbraniler tarihi, Filistin'in hem Hz. İsa ile başlayan Hristiyanlık tarihi, hem İslam'la başlayan, gerçekten her sayfası altın değerinde olan İslam tarihini bütün yönleriyle ortaya koyuyor. Bu üç kitabı ben her arkadaşımıza hasreten özellikle bu süreçleri anlamak için de hepinize okumanızı tavsiye ediyorum. Ben bu üç kitaptan aldığım bazı notlar ışığında 100 yıl önce bu kötülüklerin tohumları nasıl Filistin topraklarında ekildiğini bazı maddeler halinde özetlemeye çalışacağım bugün size. Aslında kitaplardan anladığımız kadarıyla, Mesiri'nin de diğer bütün kitaplardan anladığımız kadarıyla Bugün yaşayan hiçbir insan dünyada yokken ve hiçbir Gazze'li, hiçbir Filistinli daha dünyada yokken bu zulüm ve vahşetin temelleri atıldı. Ne oldu? Bu topraklarını başka bir milletin topraklarını işgal ederek, sahiplerini sürgün ederek, kalanlarını da sistematik olarak katlederek yok etmeyi hedefleyen bir ideoloji ortaya çıktı. 1870'ler 80'lerden itibaren bir küresel kötülük ideolojisi ortaya koydu ve bu ideoloji de küresel bir örgüte dönüştü. Adını Tanah'ta geçen Siyon kelimesinden alan örgütün adı Siyonizm'dir. Siyonizm aslında mahza politik ve siyasi bir ideoloji olarak ortaya çıktı. Ancak yani dini temelli bir hareket olup olmadığı zaman zaman tartışılabiliyor. Ancak özellikle vaat edilmiş topraklar, Tevrat'ta vaat edilmiş topraklar, Siyon yani Kudüs, Süleyman Mabedi gibi temelini dinden alan, Tevrat'tan alan dini kavramları kendi hedefleri için kullanan bir ideolojidir. Yani dinden neşet ettiği tartışılsa bile dini çok kötü bir şekilde kullanan bir ideolojidir. Siyonizm, Avrupa'da böyle insan yerine konmayan, efendim dünyanın her yerinde dağınık olarak yaşayan, Rusya'da, Polonya'da, bilhassa Almanya'da Holocaust'a tabi tutulan Yahudiler için bir devlet kurmayı hedefledi ve sonra sömürgeci, işgalci bir ideoloji bu hedefe doğru yürüdü. Aynı zamanda bu örgütün, yani bu ideolojinin bir yönü de ırk fikrine dayanan ırkçı bir ideoloji. Yani bu ideoloji Siyonist propagandaya göre Filistin'de bir Yahudi devleti kurmak onlara göre ilahi bir haktır. Ona arz-ı mev'ud dediler. İlk etapta sadece Filistin toprakları, ikinci etapta ise daima Fil ve Nil ve Fırat arasındaki toprakları Allah'ın kendilerine vaat ettiğini iddia ettiler. Bu ideolojilerini üç aşamada gerçekleştirdiler Siyonistler, Siyonizm ideolojisi. Yani birincisi dünyanın muhtelif yerlerinde dağınık olarak yaşayan Rusya'da, Polonya'da, Almanya'da, Avrupa'da, Latin Amerika'da, dünyanın her tarafında yaşayan Yahudilere iki vaatte bulundular. Biri dünyalık vaadi, biri de öte dünya vaadi. Dünyalık vaadi başkalarının toprağını kendilerine takdim edeceklerini ve rahat bir hayat yaşayacaklarını vaat ettiler. İkincisi ise Tevrat'ı kullanarak, dini kullanarak aynı zamanda kendi ahiretlerini de bu şekilde kurtaracaklarını söylediler. Aslında pek çok dindar Yahudi veya dini çok iyi bilen Yahudiler bunu Mesih gelmeden mümkün olmayacağını inanırlar ama böyle olmadı ve üç aşamada önce bütün Yahudileri toplayıp Filistin'e toplamaya başladılar.
Ki Osmanlı döneminde bu başladı. Daha sonra İngiltere yönetimine geçtikten sonra Yahudi Siyonizmine bir de Hristiyan Siyonizmi ilave edildi. İkisi birleşti ve sonra 1948'de de devlet ilan edildi. Ve bu devlet adeta bir terör devletine dönüşerek bu sefer üçüncü aşamada ise burada yaşayan bütün Müslümanları, Filistinlileri sadece evlerinden çıkarmakla, tarlalarından, yerlerinden, yurtlarından çıkarmakla yetinmedi. 100 bin insanı katletti bugüne kadar. Resmi rakamlara göre bugüne kadar 100 bin masum Filistinli katledildi. 7,5 milyon Müslüman da Filistinli de kendi topraklarından sürüldü ve dünyanın muhtelif yerlerinde, bazıları da hala Lübnan'da, Ürdün'de, muhtelif yerlerde, kamplarda yaşamaya devam ediyorlar. Geri kalan kısmını ise ne yaptılar? Geri kalan kısmını ise bugünkü Gazze dediğimiz yere adeta bir açık hava hapishanesine dönüştürerek, bir tecrit kampına dönüştürerek oraya mahkum ettiler ve onlara adeta ölmekten başka bir çare bırakmadılar. Bütün dünya ile ilişkilerini kesmiş oldular. Şimdi tabii bugün yani biz Müslümanlara düşen vazife nedir? Bir iki hususa değinerek ben konuyu bitireceğim. Öncelikle Kur'an-ı Kerim bize şahit ümmet ismini verir. Ve kezalike cealnakum ummeten vasata litekunu şuhedâ alen nas. Yani biz sizi şahit bir ümmet kıldık, adil bir ümmet kıldık. Bizler öncelikle zalimlerin zulmünün hem dünyada şahitleriyiz hem de mahkeme-i kübrada şahitleriyiz. Fakat bizim bir şahitliğimiz daha var. Biz bütün bu mezalime ses çıkarmayanların da şahidiyiz. Zulme destek olanların da şahidiyiz. Ve hakikaten şu sıra biz Müslümanlar biraz da bu konuda kendi şahidimiz olmak zorundayız. Cali bir dikkattir. Cenab-ı Hak Beni İsrail'e hitaben Kur'an'da şöyle bir soru sorar. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ كَتَمَ شَهَادَةً عِنْدَهُ مِنَ اللّٰهِ وَمَا اللّٰهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ. Allah katında tanıklığı, şehadeti gizleyenden daha zalim kim olabilir ki? Allah yaptıklarınızdan gafil değildir, habersiz değildir. Bu şehadet görevi öncelikle asla bir acziyet göstermek değildir. Yani bu mezalime karşı Batı'nın sınırsız desteği ve Müslüman dünyanın sınırsız acziyeti insanı kahrediyor. Oysa şahitlik acziyet göstermek değildir. Bu cürümlerin adeta suçüstü şahitleri gibi şahitli olduğunu ikrar etmeliyiz bir defa. Şahitlerle tespit edilmiş bir zulüm asla ve kat'a zalimin yanına kalmayacak. Yani bu dünyada kalsa bile ahirette kalmayacak. Sevgili gençler, evet yani biz Müslümanlar şahidiz diyoruz.
Şahit ve şahitlik de bekliyoruz. Bilhassa başka insanlarda şahitlik bekliyoruz. Az da olsa dünyada bazı dindar Yahudilerin bütün bu yapılanları kabul etmediğini biliyorum. Ben şahsen yazılan kitaplar var. Mukaddes kitabımızın yer yer hitap ettiği Yahudilere, bu Yahudilere hitap etmek gerekiyor aslında. Tıpkı sevgili Peygamberimizin ve kitabımızın yaptığı gibi ne diyoruz, ne bekliyoruz yani? Öncelikle ayetlere sadakat bekliyoruz. On emire sadakat bekliyoruz. Tıpkı Kur'an'ın ve Hazreti Peygamber'in yaptığı gibi onlardan kendi kitaplarına uygun hareket etmelerini bekliyoruz. Onu tahrif etmek ve onu bozmak yerine. Hazreti İbrahim'in, Hazreti Musa'nın, Hazreti Davud'un, Hazreti Süleyman'ın mirasına sahip çıkanlar, madem öyle diyorlar, biz onların mirasına sahibiz diyorlar. Bu miras içinde soru şu, bu miras içinde bu dünyanın en aşağılık ideolojisi diyebileceğimiz şiddete dayanan ırkçı, Siyonist ideolojinin işlediği cürümlerin nereye düştüğünü kimse izah edebilir mi? Siyonizmin belki hatta şunu, bütün Yahudilere şunu sormak lazım. Siyonizm sizin dininizi ne kadar değiştirdi, nasıl değiştirdi? Yahudi inancını nasıl dönüştürdü? Bunu biliyor musunuz? Tabii biz Müslümanlar açısından bu insan maliyetin yanında bir de mukaddesat boyutu var. Yani Kudüs boyutu. Öncelikle ben şahsen o bir tek canın bir kutsal mabet değerinde olduğunu kabul edenlerdenim. Yani birbirinden ayıramayız. Cenab-ı Peygamber'in Kabe'yi tavaf ederken ne kadar hoşsun, ne kadar yücesin ama bir müminin kalbi senden daha yücedir deyişini hep hatırlamak gerekiyor. Mescid-i Aksa meselesi bizim hem inanç meselesi olarak yerleşti, hem mukaddesatımız, hem şairdendir. Dolayısıyla bir defa Kur'an ve sünnet müminlerin zihninde ve gönlünde evrensel bir Kudüs bilinci inşa etmiştir. Bu Kudüs bilinci sebebiyledir ki İslam'ın Kudüs tarihi, Müslümanların yüz akı tatbikatlarının bir göstergesidir aynı zamanda. İslam'ın Kudüs davası, Kudüs'ün bir sadakat yurdu olmasını muhafaza etme davasıdır aslında. Onlar için de bütün insanlığın arz-ı mukaddesi olmasını temin etme davasıdır. Bütün peygamberlerin emaneti olarak biliyoruz biz Müslümanlar. Ben bu kısa dersi bazı önerilerle bitirmek istiyorum. Öncelikle değerli dostlar, sevgili gençler, kıymetli öğrenciler, belirtmek gerekir ki insan hayatı her şeyin üstünde muhteremdir. Yani ismet kavramını unutmayalım, dokunulmazdır. Kendinde insanlık onuru gören, Adaleti şu ya da bu ölçüde savunan, hiç değilse adaletin sözünü eden herkesin, özellikle de hükümetlerin, uluslararası adalet ve hukuk mekanizmalarının, insan hakları örgütlerinin, hukukçuların, baroların, mahkemelerin, ulusal ve yerel meclislerin insanlığa karşı işlenen bu suçlara karşı kendi onur ve haysiyetlerini korumak adına hepimizin, bütün insanlığın harekete geçmesi zorunlu karşı ediyor insanlığımız gereği. Bir an önce bir defa insani yardım koridorunun oluşturulması hepimizin en büyük temennisidir. Burada bütün devlet büyüklerimizin daha aktif harekete geçmeleri gerekiyor diye düşünüyorum. Durumun daha kötüleşmemesi ve geniş çaplı bir soykırıma dönüşmemesi için de behemhali her türlü önlemi almak gerekiyor. Belki bizim birey olarak, birer fert olarak bu konuda sesimizi yükseltmemiz gerekiyor. Evet, bir barış gücü kurulabilir, deniyor falan. Son olarak geçen de ben bir derste sizinle çok güzel bir anekdot paylaşmıştım. Sevgili Peygamberimizin yetim bir çocuğa sahabeden birinin adı Filistin'dir demiştim. Bişr bin Akrebe. Resul-i Ekrem Aleyhisselam sahabe ona Filistin adını vermiştir. Kendisi ne işte babasız annesiz kaldığını söyleyince Muhammed baban olsun, Ayşe annen olsun, Hasan Hüseyin kardeşlerin olsun, Fatıma kız kardeşin olsun istemez misin demiştir ve onu himayesine almıştır. Ben de demiştim ki bugün biz Müslümanların Gazze'deki her kardeşimizi, her masum yavruyu o Resul-i Ekrem'in Filistin adını verdiği sahabi ile muamelesi neyse, ne olduysa hepimizin böyle büyük bir ilişki kurarak bu kardeşlerimizin yanında olmak hem insanlığımızın hem de Müslümanlığımızın zorunlu bir gereğidir. İki dua cümlesi: Rabbena efrig aleyna sabran, efrig aleyhim sabran. Rabbimiz üzerimize sabır yağdır. Rabbimiz Gazze'li kardeşlerimizin, Filistinli kardeşlerimizin üzerine sabır yağdırsın. Ve sebbit akdamena, ayaklarımızı sabit kıl hak ve adalette. Onların da kardeşlerimizin de ayaklarını hak üzerinde sabit kıl. Vansurna alel kavmil kafirin, bize kafirler topluluğuna karşı, zalimler topluluğuna karşı bize nusret lütfeyle, o kardeşlerimize de nusret lütfeyle diyoruz. Hz. Musa'nın bir duası var Kur'an-ı Kerim'de. Dua formatında değil ama aslında ben bağlamı ile beraber değerlendirdiğimde müthiş bir dua olarak okurum onu. Rabbi bima en'amte aleyye felen ekuna zahiren lil mücrimin. Şöyle tercüme ediyorum. Rabbim, Bize, hepimize öyle bir nimet ver ki en azından zalim ve mücrimlere arka çıkmayalım, onların yanında olmayalım, daima mazlum kardeşlerimizin yanında olalım. Benim Gazze gençler için Gazze ve Filistin dersi olarak adlandırdığım kısım bundan ibaret. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.